Bir hisse daha alayım hemen. E, M S G Y O demişti. M S G Y O. M S G Y O'ya ne zaman baktık? I D G Y O. Tamam, on beş günü geçti mi onlar arkadaşlar? Şu M S G Y O'ya bir bakalım. Aradan çıksın hemen. M S G Y O. Bakacağız. Acele etmeyin. Bakacağız. M S G Y O'ya hemen bir bakalım. M S Y O da arkadaşlar ne yapmış? Bu da hedef görmüş. Hedef değil de direnç görmüş. Düzeltmesini yapmış ama hala aşağıda bunun da seviyesi var. Bunda da dalgalanma var. Ben hemen gördüğümü söyleyeyim size. Bunun kötü seviyesi belli şurası. Şurası. Buraya bir önlem almak lazım. Kaçmış burası? dört yirmi, dört otuz. Bir saniye tam düzeltelim şurayı. Yani e, dört yirmi, dört otuz gözüküyor. Şurada da bir trend yapmış. Aynı zamanda direncini yapmış bakın. Şöyle. Burada da destek yapmış. Burada tepki alımı yapabilir. Ama ne görünüyor? Şöyle bakın, şöyle şöyle. Bunun trendi şöyle. Ben şimdi şeyini çizmeyeyim size. Ee, şu şekilde bir trendi var. Burada kaçı var? Ee, beş otuz mu burası? beş otuz. beş otuzla dört otuz arasında diyebiliriz. dört yirmi hatta. beş otuz dört yirmi. Evet. Bandı bu. Bandı bu. beş otuz dört yirmi. Daha fazla yükselişten bahsetmiyorum çünkü burada dalgalanma yapacak. Yani bu hissenin dalgalanması var. İsterseniz bunu e, diğer şeyden de bulalım. Geçmiş grafiğinden. Bakın burada bir trendi var bunun daha önceden. Burada fazlasını yapmış, burada yapamamış benim anladığım kadarıyla. Şurada da bir trendi var. İşte bakın şu bantta şu anda. Hatta yapmış mı yoksa bu? Yapmış herhalde. Bakın tamam, doğru. Doğru yapmış. Şu bantta arkadaşlar bakın. Aynı zamanda bu bantta ee, yani iki tarafta sağlıyor bunu, görüyor musunuz? İki tarafta sağlıyor. Bu bantta ve şu bantta aynı zamanda. Kısada da şu hareketleri yapabilir. beş otuzları beş kırkları görebilir. Tekrar aşağı gelebilir. Hala dört yirmileri var bunun. Bilginiz olsun. Bu trendde. Yani trendi bu. dört yirmi ile beş otuz. Ee, yazalım hemen. Ee, önce bir bakalım. M S G O. Tepki alımı yapabilir burada. Tepki alımı yapabilir. Ee, bu bandı bu şu anda. Aşağının önlemi almak iyi olur. Ee, diyelim. İleride yükseliş olabilir endeks kaynaklı ama şu anda bandı bu yani. Trendi bu. Burada dalgalanma yapacağım diyor. Yakın zaman için. Evet, biz de yakın zamana bakıyoruz. Şimdi e, ne dedik? Yukarıda beş otuzu var. beş altmış beş değil beş otuz görünüyor. Bakın otuz basamak düşmüş. Hemen hemen. beş otuz beşte diyebiliriz oraya. Aşağısı da hemen hemen bir o kadar da aşağısı düşmüş. Ya dört yirmi falan görünüyor. Belki de Bir anda düşerse dört onda olabilir yani. Ama dört yirmi görünüyor. dört yirmi yazasım var benim. Evet, aşağıda dört yirmisi var. dört yirmi ile beş otuz, beş otuz bandında diyelim biz buna. Evet. beş otuz dört yirmi bandında. Hedef görmüş yukarıda. Şimdilik yakın zaman için görmüş. İleride görebilir. Daha fazla yükseliş yapabilir. Bir şey diyemem. Şimdilik biz aşağının önlemini alalım. Ee, tepki yükselişi yapıp tutup aşağı gelebilir. Ee, arkadaşlar bunun teminat seviyesi var yalnız. Bakın burası teminat değil. Burası trend. Burası trend. Teminat seviyesi değil. Teminat seviyesi neresi biliyor musunuz? Teminat seviyesi şurası arkadaşlar bakın. Şuradan bir şey yapayım mı? bir, iki, üç. Burası çok güzel destek. Onu söyleyeyim. Şurası dört yirmi. Ee, ama teminat seviyesi şurası arkadaşlar. üç seksen. üç seksen de nereden ileri geliyor? Çünkü bunun böyle bir trendi var ya. Bakın burada aşağıda da çok güzel desteği var bunun. Görüyor musunuz? Belki üç seksenin biraz da altı olabilir. Evet. üç seksen ve üç elliye kadar da olabilir diyor arkadaşlar. Evet. üç elliye kadar. Bence üç elliye kadar yazalım. Evet. üç seksen ve üç elli. üç elliye kadar kaydırabilirler. Ee, şimdi son durum bu. <clears throat> Evet. Son durum bu. Başka bir şey yok. Trendi de bu. üç elliye kadar gösteriyor. Evet. Belki oyalanır gelirse üç seksen olur. Bir şey diyemem ama direkt düşerse üç elli. Belki üç seksen olacaktır. Siz ona bakarsınız. Ağır ağır, ağır gelirse üç seksen. Bir anda gelirse üç elli. Yani evet. Ee, ben üç seksen ile üç elli, e, üç elli arası deyip hani iki tarafa da şey bırakayım. Ee, geçtim arkadaşlar bu hisseyle. M S G O'nun son durumu bu. beş otuzu kırıp üstünde kapanış yaparsa o zaman yükselişten bahsedebiliriz. O zaman trendi yükselişe geçer. O zaman başka konuşuruz ama şu anda e, arkadaşlar aşağının önlemi alınsa fena olmaz. Sonra yukarıyı beklersin. E, dalgalanma boyutu üç seksen ile beş otuz arası yani. beş otuz arası. Geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Başka bir hisseden devam edelim.